Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Gürkan. Ee, beni YouTube kanalımda takip ediyorsunuzdur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu sosis ekmek var ya. E, yok sosis ekmek diyorum. Ay kafam karıştı biraz. Ee, bu sucuk ekmek var ya arkadaşlar. Ay sucuk ekmek de değil. Ee, bu simit arası döner. Ee, ben bunu yeni e, piyasaya çıkardım. Sucuk ekmek döner mi? Arkadaşlar karıştırıyorum. Ee, birazcık sorun <laughs> var galiba. Arkadaşlar simit arası döner. Bunu yapın. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Bir tarifemdir. Beğeneceksiniz ve bana yorumlarda sonra yazın arkadaşlar. Ekmek arası, ay ekmek arası diyorum. Simit arası döner. Tavuk döner ya da et döner. Sakın BİM'den almayın. BİM'in dönerleri iki bin on altıdan kalma. Tarih bozuk tarih. Gidin bir dönerciden alabilirsiniz döner arkadaşlar. Bu videoyu takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizi gözlerinizden.